Türkiye'nin savunma sanayisinin öncü şirketlerinden Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ, özgün askeri havacılık ürünleriyle küresel arenada adından söz ettiriyor. TUSAŞ, 15 farklı ülkeye 21 ayrı kontrat kapsamında ürün ve hizmet ihracatı gerçekleştirerek Türk mühendisliğinin gücünü dünyaya kanıtladı. TUSAŞ'ın ihracat portföyünde Hürkuş temel uçakları, Atak taarruz helikopterleri, Anka ve Aksungur insansız hava araçları yer alıyor. Bugüne kadar 5 Hürkuş uçağı Çad ve Nijer'e satıldı. 12 Atak helikopteri Filipinler ve Nijerya'ya teslim edildi. 75 Anka ve Aksungur insansız hava aracı ise Tunus, Endonezya, Malezya, Ruanda, Kazakistan ve Kırgızistan gibi ülkelere kazandırıldı. Uçak, helikopter ve insansız hava araçları, dünyanın farklı bölgelerinde ve zorlu şartlarda başarıyla görev yapıyor. Hürkuş, yüksek manevra kabiliyeti ve ekonomik işletim maliyetiyle pilot eğitimi ve hafif taarruz görevlerinde fark yaratıyor. İhraç edilen silahlı varyantı, görev yaptığı ülkelerin hava kuvvetlerine güç katıyor. TUSAŞ, daha gelişmiş yeteneklere sahip yeni Hürkuş modelini bu yıl Türk Silahlı Kuvvetlerine teslim etmeye hazırlanıyor. Atak taarruz helikopteri, zorlu arazi ve iklim koşullarında üstün performans özellikleriyle öne çıkıyor. 50 kilometre menzilli füzeleri ve gelişmiş aviyonik sistemleriyle gece gündüz operasyon kabiliyeti sunan Atak, sınıfının en etkili helikopterleri arasında yer alıyor. Anka insansız hava aracı, 24 saat havada kalma süresi ve 200 kilogram faydalı yük kapasitesiyle istihbarat, gözetleme ve keşif görevlerinde öne çıkıyor. Aksungur ise 750 kilograma kadar yük taşıyabilme ve 50 saate varan uçuş süresiyle uzun mesafeli görevlerde üstün başarı sağlıyor. TUSAŞ'ın 15 ülkeye gerçekleştirdiği bu ihracat, sadece ekonomik bir başarı değil, aynı zamanda Türkiye'nin uluslararası alandaki itibarını güçlendiren stratejik bir adım oluşturuyor. Türk savunma sanayisi, bu ürünlerle küresel pazarda güvenilir bir marka haline gelirken, dost ve müttefik ülkelerle savunma alanındaki işbirliğini pekiştiriyor. TUSAŞ, yeni pazarlara açılma hedefiyle özellikle Avrupa pazarlarında girişimlerini de hızlandırıyor. TUSAŞ, başta Hürjet olmak üzere çeşitli platformlarla Avrupa'da güçlü bir oyuncu olmayı amaçlıyor. Türk savunma sanayisindeki havacılık motoru projelerinin bu platformlara entegrasyonu ve yeni yetenekler kazandırılmasıyla TUSAŞ'ın ihracat performansı daha da artacak. Türk savunma sanayisindeki gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.